Kalpleri fetheden renkler.
Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik.
Vay.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Arkadaşlar, kapağı gördünüz, başlığı gördünüz. Yepyeni bir ikili oyuncu kapıştırma rebuild'i yapıyoruz. Ben Mesut Özil'i aldım, Onur abi Pjanic'i aldı. Bakalım bu iki büyük takımın iki büyük starı neler yapacak, çok merak ediyoruz. Lafı da fazla uzatmak istemiyoruz arkadaşlar. Puanlama sistemimiz falan hepsi belli zaten. Birazdan ekrana çıkar. Evet abi.
Şimdi Galatasaray kardeşlerimiz diyebilir ki ne güzel ya, Fener Beşiktaş var. Niye Galatasaray yok? Onlar için de Hacı Rebit Onuronuroneline kanalında.
Ben de Schneider rebuild yapacağım arkadaşlar bu arada. Yakında onu da söylemiş olayım Galatasaraylılar için.
Instagram'da Onur Sahin 34 arkadaşlar, isterseniz yazabilirsiniz.
TikTok.
Onur Sahin 34.
Arkadaşlar o zaman hemen geçelim oyunumuza. Gördüğünüz üzere iki oyuncu da ekranlarda. İkisinin de yaşı 25, öyle ayarladık. Ve ikisini de 82 reytinge getirdik arkadaşlar ilk sezon için. Bunu neden yaptık? Puanlama sisteminde bir adilsizlik olmasın diye yaptık. İlk sezonlarda iki oyuncu da kendi takımlarında başlıyorlar. Ardından isteğe göre başka takımlara gideceğiz ve başarılı olmaya çalışacağız. Bu konseptimizi biliyorsunuz zaten. Bir şey eklemek ister misin Onur abi?
Bir şey eklemek istemiyorum. Buradan başarılar diyorum rakibime. Ama Beşiktaş'ın pençeleri her zaman etkili olmuştur diyorum ve Pjanic'in kazanacağını düşünüyorum bugünkü oyuncu rebuild'ini. Sizler de arkadaşlar tahminlerinizi şimdiden yazın. Sizce kim kazanacak mutlaka yazın diyorum.
Bu arada iki takımın da kadrosu ekranlarda. Ben şurada bir yanlışlık yapmışım. Sangare, Valencia falan orada bir kaymış. Onu oyun zaten kendisi otomatik ayarlıyor. Bütün transferler yapılmış durumda arkadaşlar. Bakalım kim daha başarılı olacak? Ben de merak ediyorum. Göreceğiz.
Valla Beşiktaş'ın da kadrosuna şöyle baktığımız zaman gerçekten Batshuayi, Alex Teixeira, N'Koudou falan çok sağlam kadrosu var. Başarılar dilerim Şampiyonlar Ligi'nde.
Burada da Diego Rossi var, simülasyon canavarı. O videomu da izlemediyseniz i butonunda var Diego Rossi videom.
Beşiktaş'a da buradan başarılar diliyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
Hadi bakalım ilk sezonumuzun sonuna gidelim.
Oley, süper oldu senin. Sen de kupa alamadın, ben de.
Sen baktın mı simülasyona? Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Salak Haziran'da yokuz görmüyor.
Bir şey diyeceğim. Onur abi simülasyona bakmış şu anda. Yakaladım Onur abiyi. Yakaladım, burayı da koyarım. Sen de kupa alamadın ben de falan diye söyledi.
Niye?
Bütün ekranlara bakmış.
Hayır.
Evet.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Heh.
Haziran'dayız ikimiz de. Haziran'da kupanın final maçı oluyor. Yok. İkimizde de final maçı. Burada olmuyor mu kupa finali Haziran'da?
Doğru, tamam doğru.
Bak ikimizde de yok.
Ben öbür türlü anlamıştım.
Ben burada bana karşı yapılan bu eleştirileri kınıyorum ve gereken dersi Pjanic'te birazdan vereceğim diyorum.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? İkimiz aynı anda mı çıkalım Arden?
Aynı anda çıkalım abi.
Teker teker.
Aynı anda çıkalım.
3, 2, 1.
Sen şampiyonsun, ben.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Trabzon. La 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 la. Trabzonspor.
Spor.
Tamam, sana şampiyonluk puanı yazıyoruz, 50 puan.
Dağlar. Ne öyle hemen geçiriyorsun beni hızlı hızlı. Trabzonspor'un başarısını küçümseme lütfen.
Ben nasıl dördüncü olmuşum ya? Trabzon.
Trabzonlu kardeşlerime buradan öpücüklerimi gönderiyorum.
Sen Çetin yapmışsın ha. Ben de 90 puan almış Trabzon. Sen de 84 almış. Çetin var.
Ya gidip Trabzon, hani Galatasaray'a falan yapmamışım, Trabzon'a yapmışım gidip.
Çetinler açılmış. Çetinler açılmış. Ne var yani, küçümsüyor musun Trabzonspor'u?
Hayır.
61.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Arden'in bu çirkin oyunlarını asla şey yapmıyorum ve Beşiktaş olarak 94 puanla şampiyon oluyoruz. Hemen şöyle Türkiye Kupası'na bakıyoruz finalde.
Tamam, ben de aynı anda bakacağım.
Başakşehir'e bak sen de.
Ben de bakacağım. Aynı anda.
Bakabilirsek bak canım. Evet, Galatasaray kazanmış sende. Ben de daha oynamamış.
Allah kahretsin ya.
Bak bende daha oynamamış. Ve şöyle ilerlediğimiz zaman Başakşehir'e elenmişiz ve Başakşehir Fenerbahçe ile oynayacaklar.
Ama sen zaten yoksun. Tamam. Şampiyonlar Ligi.
Şimdi buraya aynı anda bakmayalım.
İkimiz de bu arada onu söyleyelim. Bakalım, aynı anda bakalım. İkimiz de onu söyleyelim. Ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Beşiktaş'ın bu yılki grubunu oyunda yaptık. Fener'i de Beşiktaş'ın yerine koyduk. Benim kariyerimde öyle yaptık. Onur abi de normal Beşiktaş zaten. Evet.
Evet. Aynı anda mı?
Aynı anda.
3, 2, 1.
2, 1. Oha.
Aha. 2-1'e 2-1.
Oha, aynı final.
Oha! <laughs> Aynı final. Şu mouse'u çek. Aynı. Vay be. Sende kim kazandı? Liverpool. Aynen.
Her şey aynı.
Abi inanamıyorum. Yarı finale gel. United, Liverpool, Bayern.
Ha, Chelsea.
Barcelona var bak. Barcelona da var ama. Sadece burada şey var. Chelsea ile United var.
Bir öncesi.
Neyse.
Neyse tamam, evet. Gruplara bakalım.
Gruplara bakıyoruz. Ben de sonuncuyum 3 puanla. Sen de son. Ya çok kötü olmuş. Keşke bir Avrupa'ya gidip puan alsaydım ya. Arkadaşlar buradan ne yazık ki puan alamadık ve asist krallığına bakalım istiyorsan.
Yapacak bir şey yok. Aynı anda bak. Arkadaşlar bu arada bu aynı anda bakma mevzusu sizce nasıl?
Yalnız şeylerimize baksana. Şeylerimize baksana. Overall'larımıza. Menajer overall'ına.
41, seninki de 55.
41, 55. Hazır mısın?
Dostlar şey yazın yorumlara. Aynı anda bakıyoruz ya.
Baktın.
Yanlış da bak. Aynı anda bakıyoruz ya, sizce nasıl oluyor? Güzel oluyor mu yazın.
Oha! Alex Teixeira 34 gol. İnanamıyorum. 34 gol atmış adam.
Kaç rating olmuş acaba?
Vallahi bilmiyorum, bakarız birazdan.
Size 90 ratinge falan çıkmış yanlışlıkla.
Sen de?
Bende yok, bizden kimse yok ya.
Sen de?
Bizim Serdar Dursun var, 13 gol atmış.
Tebrik ederim. Asist krallığında işte bu be. Pjanic be. Pjanic. Pjanic nasıl korktu bak. Nasıl korktu.
Rossi.
Rossi var arkadaşlar Fenerbahçe'deki.
Oha. Benim Rossi yok.
Ben de Pjanic 10 asist yapmış yalnız bu arada. İyi gitmişiz. O zaman oyuncu istatistikleri.
Evet, oyuncu istatistiklerine bakalım. Gerçekten şu anda takımın ne yaptığını çok merak ediyorum. Neden bu kadar kötü oldular? Oyuncu istatistiklerinde
Alex Teixeira 47 gole katkı be kardeşim.
artı 4 rating nasıl artıyor Alex Teixeira ya? 81'e gelmiş.
Sen de?
Bende Berisha falan artmış da benim en iyisi şey.
Sen de? Aa 4 atmış senin de. Ha Mesut'muş o.
Tamam da Berisha 23 yaşında, Alex Teixeira 31 yaşında.
3 atmış.
31 yaşında.
Sendeki Beşiktaş'a bak.
Ya şimdi bendeki Beşiktaş'ı boş ver. Mesut Özil kaç yapmış bak, 10'a 4. Senin Pjanic kaç?
Bakalım Pjanic'imiz ne yapmış? Pjanic'imiz gözükmüyor bile arkadaşlar. Şöyle Pjanic'imize bir daha bakıyoruz. Pjanic 0 gol 10 asist yapmış.
10 asist. Tamam, yani sen şimdi az önce verim puanı aldın.
10 alıyorum.
Bir de 10 puan aldın. 20 artı 10 aldın.
10 alıyorum.
Ben de verim yok.
Verim puanı falan yok. Asist falan yoktu bende. Şaka yaptım onu.
Ha doğru, şaka yapmıştın ya. Ben niye onu yazdım ki? Sen 10 aldın, ben de 14 aldım.
Yani ben şampiyon olduğum için 50 bir de 10 aldım. 60 oldum. Sen sadece 10 aldın.
Evet, 14 aldım.
14 aldın sen. 14 aldın.
14 aldım. Piyasa değerlerimiz neymiş? Bir hemen şey ekranında bakalım.
Sen 4 overall arttırmışsın bu arada. Ben 3 overall arttırmışım. Finansala baktığımız zaman da 77,5 milyon. Senin 64 milyon. Güzel.
Bu arada arkadaşlar overall durumuna da videonun sonunda bakacağız. İkimiz de 82'den başladık. Ona göre puanlayacağız. Şimdi isterseniz ikinci sezonumuza geçelim.
Ya! <laughs> Arkadaşlar yakaladım Onur abi. Yeni sezonda yakaladım. Burada niye 77 sende 80? 81.
Ben ne bileyim geliyor. Oğlum inanıyorlar. Yapma bak, inanıyorlar.
<laughs> Niye böyle?
İnanıyorlar. İnanıyorlar. Ya sebebi çünkü sen de santrafor. Orada yani Batshuayi oynamıştır. Ben sana dedim ki hatta videonun başında bunu dedim santrafor yapmışlar, ben bunu cam yapacağım dedim.
Aha.
Ondan bence. Burada Batshuayi oynamıştır yani burada.
İyi, tamam.
O yüzden.
İyi öyle diyelim, tamam. Helal olsun.
Arden inanıyorlar.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Bu arada kadrom ekranlarda görüyorsunuz. Bu şekilde oynayacağım. Fener'i 4 defansa döndürdüm.
Vay, yeni taktik he?
Evet, çünkü FIFA'da tutmuyor herhalde 3 defans, bilmiyorum. Bu sefer bu yıl şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Nerede?
Özil de çok iyi oynayacak. Asist kralı, asist kralı bir şeyler olacak. İnanıyorum. Lafı uzatmayalım. Onur abi Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Ben etmeyeceğim. Hayırlısı bakalım ne olacak. Geldik. Sezon sonundayız arkadaşlar. İkinci sezonumuzun sonu.
Evet.
Hadi bakalım çıkıyoruz.
Beşiktaş. Aa, Fenerbahçe.
Nasıl ya? Abi o zaman bence ikimiz de puan alalım.
Yok ya, öyle şey mi olur? Kaç puanla kaçırmışsın?
Ben 14.
Yuh yuh. Bana bak.
Sen de 2.
2 puan. Ya bunlar beni yendi mi acaba Fenerbahçe ya? Şurada bakayım Beşiktaş. Erzurum'da beraber kalmışım. Ya yapmayın ya. Aha bir de Konya'yla da beraber kalmışım. Son 2 haftada şampiyonluğu vermişim.
Kanka onları yensen.
Son 2 haftada şampiyonluğu vermişim.
Türkiye Kupası'na bakalım. Wow.
Kupasında.
Çok iyi. Vallahi 25 puan aldım. Yakalayacağım Onur abi. Vallahi aldım.
Ya abi bak geçen sene Başakşehir'e elendim, yarı finalde kupayı aldı. Bu sene Trabzon'a elendim, gitti kupayı aldı. Çıldıracağım ya.
Gel gel verimlere bakalım gel. Verimlere bakalım.
Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi.
Aa doğru, sen ona bakacaksın.
Ya sen olmadığın için tabii sen hızlı hızlı geçiyorsun da ben hemen şöyle Şampiyonlar Ligi'ne bakayım arkadaşlar. Gruplardan UEFA'ya gidiyoruz. Hadi şimdi UEFA.
Ben de Lazio almış lan Şampiyonlar Ligi'ni.
UEFA'ya gidiyoruz. Bende de şeyi almış. Nerede? Fenerbahçe bak buradaymış.
Evet.
Tottenham'dan sonra ikinci olmuş ha. Evet şöyle bakalım arkadaşlar. Beşiktaş nerede? PSV ile eşleşmişiz.
Buradan 10 puan alırsın istiyorsan vereyim 10 puan.
İstiyorsan değil zaten hakkım. Alacağım tabii ki 10 puanımı. Öyle sana mı bırakacağımı zannettin?
Ben Avrupa'da var mıyım peki? Ben Avrupa'da varsam ben de alırım.
UEFA'da varsan. UEFA'da varsan gruplara gel.
Konferans ligine düşmüşüm.
Güle güle canım. 10 puanımı oradan alıyorum arkadaşlar ve puanlarımız Arden bu sene 60 puanla mı? 50 puan sadece alıyor. Pardon. Evet 50 puan alıyor.
Daha bitmedi. Daha nereye? Daha bakacağız. Gol kralına bakacağız.
Ha tamam pardon. Özür dilerim. Evet gol krallığı Rossi. Fenerbahçe Rossi'nin simlet canavarı ha.
Evet öyle. Ben sana dedim videonun başında.
Tamam. Asist krallığı Pjanic. Bölüşüyor ama. Bölüşüyor ama.
Ben de Teixeira lige ambargo koymuş.
Bölüşüyor. Ne oldu? Az önce bana artistik yapıyordun.
Mesut Özil 8.
Ne oldu tek şeriyi gördün?
Tamam gel verimlere bakalım. Bireysel verimlere. Buradan 20 puan.
5 puanımı al.
20 puan da aldım.
10 puanımı ver pardon. 10 puanımı ver.
20 20. Ha bölünmüş mü 10?
10 oğlum bölünmüş, 10 puanımı ver benim.
Tamam.
Oh be.
Ya bu ne abi ya?
Puanımızı aldık oradan. Evet. Kadroya gelelim. Şurada bir kadro merkezi.
Uf, Mesut'un verimlerine bak. Gerçi seninki de verimlidir.
Pjanic 14. 3 gol 11 asist.
Benimki 30.
Yok artık.
20 gol 10 asist.
Yok artık.
Mesut Özil. Mesut Özil. Bak bu da M. Mesut Özil.
Bu O.
Bu da O.
Onur Şahin.
Peki şu? Şu? Bu ne?
Arda bak pislik hareketler yapma orada.
Q abi Q.
Allah'ım ya hadi.
Tamam dur, yan yana şey yapalım. Yan yana oyuncuları şu anda. İkimiz de 87 ratingiz. Değerin ne kadar abi? Ona da bir bakalım.
Vallahi değer biçilemiyor yazıyor bende. Değer, öyle 101 milyon benim.
102 milyon.
102.
<laughs>
Gelmişsin yanıma yaklaşmışsın ya. Vallahi helal olsun.
Mesut Özil.
Evet arkadaşlar.
Evet, gidiyor muyuz artık Türkiye'den?
Önümüzdeki sezon Türkiye'den gidebileceğiz. Bakalım nerelere gideceğiz onu da.
Peki bir soru sorabilir miyim?
Hı.
İlk transferi kabul etmek zorunda mıyız? İstersek mi kabul ediyoruz?
İstediğini kabul ediyorsun.
Tamam, hadi bakalım yeni sezona geçiyoruz o zaman. Arkadaşlar.
İkimiz aynı anda mı göstersek teklifleri?
Aynen. Yap, ekranı yap. İkimize de şu anda aynı anda tek geldi ve ben bakmadım. Sen baktın mı?
Yok, bakmadım.
Ben de bakmadım. 3, 2, 1. Bu kim ya? Nunes kim ya?
Nunes.
Senin?
Arjantin Ligi falan. Benim Sporting Lisbon.
<laughs> Ya bir kere bak. Nunes'in bu kadar, Nunes'in kulübünü satsan bu kadar parası olamaz.
Evet ya, bu FIFA niye böyle? Bir de şey yani arkadaşlar, yarım saattir teklif gelmiyor.
Allah'ım ya. Öf.
Burada bekliyoruz.
Aynen öyle.
Ya ben de Sporting'i kabul etmiyorum tabii ki.
Ve işte beklenen transfer teklifi. Real Madrid değil Benfica. Yani şimdi gitmiyoruz.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Benfica olmaz.
Nasıl ya?
Beşiktaş oğlum. Beşiktaş baba varken Benfica'ya mı gideceğim ben burada?
Tamam da.
Ha? Benfica'ya mı gideceğim Beşiktaş baba buradayken?
Tamam, doğru, haklısın.
Buradan şampiyonluk puanı almak varken gidip Portekiz Ligi'nde Porto'nun altında kalıp puanı mı almayayım? Yemezler. Yemezler. Reddet.
Bu yani bilmiyorum, tamam.
Çakal. Beni oraya gönderecek manyak. Ne? Buradan puan alamayacağım sonra. Yok ya.
Arkadaşlar şimdi bayağı bekledik. Transfer teklifi gelmedi. İşte Porto'dan Morto'dan geldi. Yani güzel bir şeyler gelmedi. Biz de dedik ki bir tane şöyle hayvan gibi bir çark hazırlayalım. Sırayla Mesut için bir çark çekelim. Pjanic için bir çark çekelim. Ona göre oyuncu gitsin. O yüzden böyle bir çark hazırladık. Barça, Real, Atletico, işte Juve, Inter. Aklınıza gelen bütün takımlar burada var.
Şöyle olacak Arden. Şöyle yapalım. Sen iki kere çeviriyorsun. İkisinden birini seçiyorsun. Seçmeli olsun. Ben de iki kere çeviriyorum. Hani hangisi gelirse birini seçiyorum ben.
Tamam o zaman ama şöyle yapacağız.
Seçmeli.
Şöyle yapacağız. İyi izle.
Tamam.
Birinci tur, ikinci tur. Birinci turda şimdi Mesut için çeviriyorum. Bakalım Mesut'a kim geliyor birinci turda?
Çevir. Çevir.
Mesut Özil.
Bayağı da takım var ya. Barça geldi. Aa, Real.
Real Madrid. Güzel.
Güzel. İyi.
Birinci turda Real geldi.
Vallahi güzel. Tebrik ediyorum.
Şimdi Pjanic'in birinci turunu çekiyorum.
Yine mi Mesut'a?
Pjanic'in birinci turu
Lazio. Kesin Lazio'dur bak şimdi izle. Juventus geldi.
Juve.
Kötü ya.
Niye?
Kötü ya.
Ya ona bırak ya kötü ayakları.
Ronaldo yok. Kimse yok.
Şimdi iyi izle.
Aa, oo, kaybettim ben bak.
Bir de PSG gelsin be. PSG'ye gideyim.
Kaybettim ben, kaybettim. Kaybettim. Zaten sen... Aha PSG Dortmund. Tamam sen...
Yoksa Doşa Panzer mi? Dortmund geldi. Tamam.
Tamam. Tamam sen Real Madrid'e gittin.
Pjanic ikinci turu.
Hadi ya. Yine Juventus geldi ya. Oh sayılmaz bir daha.
Arkadaşlar Onur abi için bir daha çekiyoruz. Onur abi bir daha yapalım dedi. Kıramadım. Kıramadım.
Hayır bir daha ne kıramadın, Juventus geldi. Aha aha. Paris Saint-Germain. Sana dedim ki Paris Saint-Germain koyma. Sana dedim ki Paris Saint-Germain koyma dedim sana, değil mi? Sen ne yaptın? Paris Saint-Germain yaptın.
Git abi, Paris'teki hepsi yaşlı zaten. Ben bir şey olacağını sanmıyorum. Git.
Neymar yaşlı mı?
Neymar, Mbappe.
Mbappe yaşlı mı? Verratti yaşlı mı?
Yaşlı Verratti.
Kimpembe yaşlı mı?
Sen görürsün.
Git Paris Saint Germain'e. Şampiyon olursan ben de ne yapayım?
Gidiyorum.
Şu kalemin üstüne otururum.
Fransa Ligi'nde şampiyon olursam.
Hayır, Şampiyonlar Ligi.
Ha, ben dedim kafayı yemiş herhalde. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni takımlarımıza gidelim.
2 hours later.
İkimiz de takımlarımıza geldik arkadaşlar. Ben Real Madrid ve Dortmund arasından Real Madrid'i seçtim. Onur abi de Juventus ve PSG arasından PSG'yi seçti. Kadrolarımız hemen hemen aynı. Belki Onur abinin ön tarafı çok iyi olabilir. Çünkü Neymar ve Mbappe var.
Ya yalan söyleme bak, hemen yalancılık yapıyorsun bak. Benim kalecim 89, seninki 91 kaleci.
Bende Vinicius Junior var. Ha.
Orta saham benim 85 falan, senin 89, 87 falan. Hemen şey yapma bana.
Stoperler?
Stoperin biri 84, Ramos 50 yaşında 84.
Yani aşağı yukarı aynı takımlarımız. Benim Mesut Özil 87, Onur abinin Pjanic 88 olmuş. Hemen kadro merkezine de bir bakalım. Görüyorsunuz Mesut Özil Real Madrid'in 10 numarası oldu. Onur abi de Pjanic 25 numara almış Paris'te.
Gel. Gel Şampiyonlar Ligi'nde gel.
Bakalım.
Gel.
Tamam gel 3. sezonumuzun sonuna gidelim.
Sevgili dostlar, sezon sonuna geldik.
Çok kötü şeyler var.
Güzel bir sezondu benim için. Bazı olanlar oldu. Biz onları birazdan sizler de göreceksiniz.
Bazı şeyler yaşandı.
Hayaller ve Gerçekler adlı çalışmayı birazdan göreceksiniz. Ben çıktım, sen de çık. Aa, şampiyon olamamışım. Bak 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 bak.
Ben 3 puanla kaçırdım.
Atletico Madrid, Atletico Madrid, koçum Atletico Madrid. İşte bu be. Abi Atletico Madrid baş belası. Yemin ediyorum baş belası.
3 puan.
Sadece 20 gol yemişim. Torapi Champ. Torapi Champ ne bilmiyorum ama Paris Saint-Germain bir 50 daha yaz.
Tamam, onu da almışsın.
Bir 50 daha yaz. Bir 50 daha yaz.
50 değil 25 yazıyoruz. Sana 25, bana da 25.
Niye?
Kupa çünkü bu. Lig değil.
Bütün kupalar 50 idi.
Bütün kupalar 25, lig 50 dedik ya. Öyleydi video başından beri. Devam et Onur abi.
Tamam.
Copa de Espana benim.
Copa de...
Ben bunda yokum.
Aa, ben yokum burada.
Sen de yoksun. Kendi şeyinde.
Barese Lig 1. Bu ne bilmiyorum. Bu ikinci lig galiba.
Şampiyonlar Ligi.
Tamam. Champions League'de hemen şöyle bir gruplara gidelim. Gruptan lider çıkmışım. Fenerbahçe grubumuzda. Son 16'ya geliyorum. Inter'i 1-0 yeniyorum. Burada 2-0'a geçiyorum. Çeyrek finale geliyorum.
Real Madrid.
Sen?
Ben de çeyrek finalde Paris Saint-Germain.
Harbi mi? Oğlum 2 dakika önce birbirimize ne demiştik hatırlıyor musun? Gel Şampiyonlar Ligi'nde gel.
Bakalım.
Gel.
Tamam gel. 3. sezonumuzun sonuna gidelim. Arkadaşlar yani böyle bir kepazelik olamaz ya.
2 dakika önce birbirimize gel lan Şampiyonlar Ligi'nde gel dedik. 2 dakika sonra olana bak. Hadi be. Neyse gol kralı vardır bende. Pjanic bir asist kralı yapmıştır.
Benim finalde seni kim almış?
Şuraya bakalım.
Benim Paris Saint-Germain almış. Senin City almış.
Ben de City almış. Evet, gol kralına bakıyoruz arkadaşlar şimdi hızlıca Arden'le beraber. Gol kralımız Neymar ve Mbappe coşmuşlar. Bakar mısın şuna Arden? Bakar mısın Arden? Şok olacaksın bak.
Allah'tan puan alamıyorsun onlardan. Evet.
Yok ya. Ne dedik?
Alamıyorsun.
Double double olunca dedik 500 demedik mi?
Aa, evet tamam.
Asist kralında yine burada bize hiçbir şey kalmamış.
Yoksun.
Gol yenmem maçta. Navas oynatmış. Donnarumma oynatmamış ya bu.
Şeye bakalım. Şampiyonlar Ligi gol yenmem maç. Ha, o da önemli. O da önemli. Ben inanıyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Mesut
Arden çeyrek finalde elendik. Neye inanıyorsun?
belki bir şey. Mesut yok mu? Yok, tamam.
Ya çeyrek finalde elendik diyorum, Mesut diyor ya.
Mesut yokmuş ya. Abi Mesut gelişmemiş ya.
Ve verime geçiyoruz.
Mesut çok mutsuz abi.
Verime geç. Ben verime geçerim abi.
Abi Mesut çok mutsuz.
Arkadaşlar Pjanic 25 maç oynatmışlar. 1 gol 2 asist ya.
Benim Mesut ne yapmış?
Senin Mesut Simlet'te bir şeyler yapmıştır.
Hayır, o da çok mutsuzdu.
Mutsuz olsun.
Gelişmemişti.
Oynatmamış o zaman demek ki. Oynatmamışlar.
Nerede Mesut? Mesut yok şu an.
Oynatmamışlar. 0 maç.
8 maç 2 asist.
Aa, serbest kalma. Güzel. Benim 3 geçmişim 3. 8 maç mı oynatmışlar Mesut'u?
8 maç oynamış Mesut.
Yazıklar olsun be Real Madrid sana.
Ben 3, sende kaç?
Evet.
Ben 2, sen 3.
Ben 3. Acaba arkadaşlar Arden şu anda sinirlendi mi? Transfer listesine konmak mı isteyecek?
İsteyeceğim bakalım.
Bence var ya bir United, Chelsea falan. Gerçi orada Havertz var. Ama sana manyak bir takım olabilir.
Ya.
Ben arkadaşlar burada kalıyorum. Benim keyfim yerinde.
Bu ne ya?
Paris Saint-Germain'de kalacağım.
Son sezonda Paris'te mi kalıyorsun?
Paris. Evet.
Tamam. O zaman ben de bakalım transfer olmaya çalışacağım arkadaşlar. 4. sezonumuza geçelim.
Arkadaşlar yeniden çarka geldik. Arden'cim orada sen bizim Paris Saint-Germain realistler misin orada? Sevgili dostlar, Paris Saint-Germain biraz dengeleri bozdu. Ligde çünkü rakibi olmadığı için falan filan. Bu şekilde bir galibiyet almak istemem. O yüzden ben de transfer oluyorum diyorum ve ilk bu sefer benim için çevir Arden'cim.
Tamam. İlk Pjanic'in takımı.
Çevir.
İki seçenekten biri olacak.
Evet, takımı değil. Evet, iki seçenekten biri ve Juventus geldi.
Lazio.
Abi niye bana böyle Lazio? Kendimi yaktım galiba, Allah kahretsin ya.
Tamam. Şimdi Mesut'un ilk seçeneğine bakalım.
Liverpool. Bak şimdi. Bak. Chelsea geldi ya.
Bakalım.
Manchester United güzel.
Manchester United, tamam.
Ronaldo ile yeniden beraberler. Yıllar sonra. Bırakmadıysa tabii Ronaldo'yu.
İnşallah Ronaldo bırakmamışsa aynen. Şimdi Onur abinin, yani Pjanic'in ikinci seçeneği Lazio, bir de Tottenham.
Evet, Pjanic için. Evet.
Inter.
Ya.
Inter.
<laughs>
Lazio veya Inter işte. Bence Lazio'ya git.
Arkadaşlar yok ya. Arkadaşlar Inter.
Benim ikinci seçeneğim. Benim ikinci seçeneğim de çok önemli.
Atletico Madrid.
Aha! Oluyordu.
Abi adamın gelenlere bak. Bana Lazio'yla Inter geldi. Adama Liverpool'da şey geldi ya.
Liverpool'a mı gitsem United'a mı gitsem, ne diyorsun?
İnanamıyorum. Nereye gidiyorsan git ya. Ben olsam United'e giderim. Çünkü Ronaldo ile yeniden kanka olmalar. Bak oyunda var mı? Hala duruyor mu Ronaldo?
Arkadaşlar seçimlerimizi yapalım, gelelim o zaman.
Varsa oraya git. Arkadaşlar 3 defans oynuyor takım ve simülasyonda genelde Inter iyi oynuyor. O yüzden ellemeyeceğiz ama kaleci konusunda çok büyük sıkıntımız var. 82 bir kalecimiz var. Gerçi burada 87 kaleci varmış Henderson. 3 defans oynuyor. Kimmich burada 90 overall'da dikkat çeken oyuncu. Barella yine 88 overall'da dikkat çekiyor. Pjanic'in orta saha üçlüm gerçekten iyi. Ama sağ açımda Ronaldo Cabrera 83'lük. Fornals 82'lik. Bu ikisi biraz kötü. Martinez 89. Abraham'ın yerine başka kimse yok. Icardi var. 3 defansa aslında güvenmiyorum ama Inter simülasyonda iyi gittiği için taktiği için ellemeyeceğim. Benim takımım ve kadrom bu şekilde.
Arkadaşlar benim takımımda da Jota OF oynuyordu. Onu Santrfor'a çektim. Mesut Özil var burada. 87 rating, adamın kralı. Solda Mane, sağda Muhammed Salah, orta sahada Goretzka, Merino ikilisi. Stopere Fabinho'yu çektim, defans orta sahaydı. Stoperlerimiz sağlam olsun diye böyle bir şey yaptık.
Anladım. Ben burada bir eleştiride bulunacağım birazdan.
Normalde United'a gidecektim ama United Şampiyonlar Ligi'nde değil diye Liverpool'a geldim.
Yani Mesut'la Ronaldo aynı takımda olabilirdi. Sen parayı seçtin. Para seni kölesi yaptı.
Maalesef.
<laughs> Kabul ediyor ya.
Yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar çok şey yapmayalım. Oyuncularımızın bu arada değerleri de düşmüş. Onu da söyleyelim. 100 milyon euro değerimiz vardı. 90'a düşmüşüz. Geçen yıl oynamadık diye. Bu yıl inşallah ikisi de oynar. Son sezonumuz videodaki. Bakalım videoyu kim kazanacak? Simüle başlasın.
Arkadaşlar son sezon olduğu için büyük ekranda verelim istedik. İlk ben çıkıyorum.
Evet.
Inter olarak bakalım ne yaptık. Şöyle bir geriye çıkıyoruz ve Inter olarak ne yazık ki Juventus.
Aa, 2 puanla yine ama yine de o kadar da hor görmeyin yani.
Ya o kötü oldu ya.
Abi Inter'e niye laf atıyorsun ki? Adamlar geçen yıl şampiyon oldu İtalya'da.
Tam da kadrosu kötüydü. Neyse Süper Kupa'ya bakıyoruz. Süper Kupa'dan böyle bir 25 puanımı alayım lütfen. Her kupa dedik, beni ilgilendirmez. Süper Kupa da oluyor.
Evet evet.
Copa İtalya'dan da bir 100 puan alayım.
Evet devam et.
Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Oha! Allah Kur'an çarpsın, sen orada telefonda konuşuyordun yerden. Yemini billah ediyorum ben görmedim bunu. Yemini billah ediyorum görmedim. Yemin ediyorum sana. Eğer yalan söylüyorsam seni var ya cümle alem en iyi...
Niye beni?
Hayır bak bir şey. Seni cümle alem en sevdiği insan yapsın be.
Yapsın.
Yapsın ama yalan söylemiyorum. Yemin ediyorum vallahi görmedim. Ay hiç böyle bir şey beklemiyordum lan. Oğlum Inter ya Inter. Ben sana ne dedim? Inter süper takım dedim. İnşallah dedim bana çarktan yine Inter gelir dedim.
Ya. <laughs> Bu ne abi ya?
5 dakika önce koyacak. Abi.
Bir bak bakayım grup açamaz. Bu arada şeyi koyalım şu an. Tam şu an gelsin. Onur abinin Inter geldiğinde ne kadar üzüldüğünü şuraya istiyorum. Inter, Inter, Inter.
Ya.
Inter, Inter.
<laughs> Evet arkadaşlar burayı da aldık. Abi inanamıyorum ya. Gerçekten çok mutlu oldum şu an.
Nasıl almışsın?
Hiç böyle.
Yarı finali falan göster ya.
Aa çok özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Bakalım yani orada.
İzleyenlerimizden de özür diliyorum. Bu arada Galatasaraylılar Hacı Rebuild'i izlemek istiyorsa onuronline kanalında Hacı inanılmaz şeyler yaptı. Ona tekrar bakabilirsiniz. Yarı finalde Chelsea'yi geçmişiz. Chelsea. Finalde PSG'yi geçmişiz. Çeyrek finalde Manchester City'yi geçmişiz. Abi öyle böyle takımlarla da oynamamışız. Real Madrid'i Arden. İkinci çıkmış olduğum gruptan önce Real, sonra City, sonra Chelsea. Bir de Chelsea. O Havertz'ler Mavertz'ler bir de Allah bir 95 falan olmuştur. Kendimi alkışlıyorum. Hemen şeye geçelim.
Ben de seni alkışlıyorum.
Asist krallığına falan filan bakalım biraz. Teşekkür ederim Arden'cim. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Çünkü belki değişik bir şey olabilir. Şimdi oynadık ya. Martinez gol kralı olmuş. Asist krallığına bakıyorum. Kimmich var. Tebrikler Kimmich. Hemen böyle bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım şuradan isterseniz.
Senin kadroda Kimmich mimih zaten.
Kimmich burada asist kralı olmuş yine. Şampiyonlar Ligi asist kralı olmuş ya Kimmich. Muhammed Salah kimseye bırakmamış. Ben de durumlar bu şekilde. Bir de kişisel verimlere bakalım sevgili arkadaşlar. Ondan sonra vedamızı edeceğiz. Kişisel verişimi Pjanic 89 olmuş. Demek ki bir şeyler yapmış bu sefer. Oynatmışlar yani. Pjanic 20 gole 36 maçta oynamış. Eyvallah. 20 golde katkısı var. Allah'tan overall olarak 89.
Ne 20'si ya? 10.
Ha, 10 özür dilerim. 10 gole katkısı var. Ve arkadaşlar Allah'tan bu sefer bir overall aldım. Eğer seni oynatmadılarsa sen bir de overall düşmüşsen buradan bir 30 puan farkla atabilirsem çok iyi olacak.
Bir de sen şimdi bir overall yani buradan da sezon başında kaçla başladık?
82. 82 başladık.
82 ile başladık.
7.
7 70 puan alıyorsun sezon sonundaki overall'ından dolayı.
Evet.
O zaman hadi bakalım. Şimdi bana geliyoruz. Hazır mısın? Senin ekranından çıktık, bana girdik. Evet.
Evet. Vay be, 3 puanla şampiyon olmuş ya. Tebrikler Arden'cim.
Şampiyonlar Ligi alırsam burası yanar bu arada.
Tebrikler.
Almışsam.
Tebrik ediyorum. Tebrikler. Ya öyle.
FA.
Bu sayılmaz.
Hadi. Nasıl sayılmaz? Senin her şeyi saydık. Emirates. Ah!
Oh. Oh.
Karabağ.
Belki de şampiyonu bu belirleyecek he. Ya bu ne? 35 tane kupa var ya.
Mete Gazoz'un hareketi bak. Mete Gazoz var ya.
O biraz Ajdar'ın hareketine benziyor. Kon kon arabaya kon.
<laughs> Evet.
Ona da benziyor biraz.
Şampiyonlar Ligi. Yumruğu vurduğum gibi masaya var ya. Masaya yumruğu vurduğum gibi alırım ha. The Champions
Bizi büyütsene biraz.
Ne ha? Yani
Şimdi senin avantajın bir de cam oynadığı için Mesut asist kralı falan da olmuştur Allah bilir.
ya çok iyiyim ya.
Aslında ben Pjanic'i keşke cam yapsaymışım. Çünkü asist kralı olamıyor.
Şimdi gruplardan birinci Marsilya'yı elemişiz. Ardından Tottenham, ardından gelmiş Napoli, ardından da finalde Real Madrid.
Marsilya mı? Tottenham mı? Allah'ım!
<laughs>
Allah'ım ben City, Chelsea, Paris Saint-Germain falan. Abi çok şanslıyım ya.
Gol kralı falan. Mesut gol kralı mı? Mesut asist kralı mı? Allah kahretsin, hiçbirinde yok. Şampiyonlar Ligi'nde gelir mi?
Gel bak.
Gelir mi Şampiyonlar Ligi'nde? Mesut Özil.
Oh. Evet arkadaşlar, kişisel verime bakacak.
89 rating olmuşum.
Hadi be, yapma.
Ve 12'ye 6 18.
89 olmuşsun. Allah kahretsin ya.
18
Oynatmışlar ya.
ve 70.
Eğer var ya Mesut'u oynatmamış olsalardı çok iyi olacaktı.
Peki burada önemli olan soru şu. Videoyu kim kazandı? Bu kadar şey yaptık falan, sevindik ama ben de sevindim ama bilmiyorum, Onur abi de kazanmış olabilir.
Değerin kaç? Değerin? Değerin kaç?
Değerime de hemen bakalım. 101. Ben kazandım.
Ben de 100 nokta 100 nokta.
Ben değeri geçen kazanır demiştik.
<laughs> Aynen demiştik. Evet arkadaşlar, şu an toplam puana VAR'a gidiyoruz.
<laughs>
Hemen geliyoruz.
Bir VAR'a gidelim gelelim o zaman. Evet. Puanları hesapladık. Şu anda gerçekten şaşırtıcı bir sonuç var. Arkadaşlar Onur abi 377 puan alıyor. Pjanic 377 puan aldı 4 sezonun sonunda. Ve ben yani Mesut Özil 384 puanla videoyu kazanıyorum. Ben de böyle olmasını beklemiyordum ama hesaplarımız sonucunda böyle çıktı. Hatta birkaç kere hesapladık ve
Arden, aradaki puan farkı kaç biliyor musun?
kaç?
7. Ve ben sana bir yerde, hatırlıyor musun? Bu dedim videoyu kazanmana sebep olacak. Bir yerde 10 puan mı ne bir şey aldın sen. Neydi o, hatırlamıyorum.
Evet.
Neydi o?
Verim falandı galiba. Verimden daha fazla aldım.
Hayır ya. Neydi o ya?
Peki Onur abi seni şöyle çıldırtayım mı? Şöyle kafayı yiyelim bir de. Mesut 88 olsaydı veya Pjanic 90 olsaydı kazanan değişecekti. Sen kazanacaktın.
Evet. Evet.
<laughs>
7 puan. Ya da sen sonda verim kaç aldın?
Sonda ben 18 aldım. 10 puan alsaydım.
18. Ben kaç aldım?
Sen sonda 10 aldın.
10. 8 mesela sen de 10 alsan ben kazanıyorum bir puanla. Ay!
<laughs>
Ama var ya şey güzel oldu Arden.
Harika oldu.
7 puan fark yani böyle bence çok güzel oldu. Hani böyle 500 puan fark değil.
Denk bir video oldu, eğlenceli oldu. Ve bence bu videolarda bu konsepte çark sistemi de daha zevkli yaptı bence işi.
Denk video oldu. Evet, çünkü teklif gelmiyor. Çok güzel oldu. Ve aynı zamanda Hacı kariyerine yeniden başlasa ne olurdu? Onuronline kanalında arkadaşlar.
Arkadaşlar benim videolarımı da ben i butonuna bırakıyorum. Masamı değiştirdim. O videoyu izlemeyi unutmayın. Tebrik ediyorum Onur abi. Umarım Pjanic de iyi oynar.
Ben de tebrik ederim.
Mesut da bu sezon daha formlu oynar umarım. Bir Fenerbahçeli olarak bunu istiyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek.
Hacı var ya çok iyi futbolcuydu ya. Yeniden başlasa ne olurdu? Benim kanalda var.
Bende de Alex var arkadaşlar. Alex vs Hacı. Onu da çekelim mi Onur abi bir ara?
Haydi bakalım.
Çekeriz.
Çekelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Öpüyoruz.